Merhaba arkadaşlar, KlipTürk kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek için abone olmanızı, videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, böyle videoların devamı için beğeni tuşuna tıklamayı unutmayınız. Teşekkürler. Emanet'in yıldızları Sila Türkoglu ile Halil İbrahim Ceyhan cephesinde yeni gelişme. Hayranları çok sevinecek. Akşam gazetesinin haberine göre Emanet dizisinde başrolleri paylaşan ve arkadaşlıkları aşka dönüşen Sila Türkoglu ile Halil İbrahim Ceyhan arasında yaşanan gelişme hayranlarını heyecanlandırdı. İlişkilerine ara veren Sila Türkoglu ile Halil İbrahim Ceyhan yeniden barıştı. Kanal yedide ekrana getirilen Emanet dizisinde rol alan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yıldızı parladı. Rol arkadaşlıkları aşka dönüşen Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun ilişkilerine ara verdiği öne sürülmüştü. Halil İbrahim Ceyhan ve Sila Türkoglu barıştı. Ünlü çift cephesinde yeni bir gelişme yaşandı. Türkoğlu ve Ceyhan, ilişkilerine bir şans daha verme kararı aldı. İzlediğiniz için teşekkürler.